Nam nam. Of, dondurmanın güzelliğine bak be. Of, en sevdiğim dondurma. Çikolatalı çikolatalı, çok güzel ya.
Abi sen de bana ver.
Hayır, olmaz, bu benim en sevdiğim dondurma.
Al bakalım.
Bu benim en sevdiğim dondurmam bir kere. Onu sana asla vermem.
Vermeyeceğim. Sen de bana aldın.
Olmaz. Bu benim.
Ben de bana aldım.
Ver ver ver. En sevdiğim al. <laughs> Çok kötü bir hareket yaptım. Çünkü bu benim en sevdiğim dondurma. Dondurmayı tekrar alabilirim ama cipsi alamam. Bunun içi boş. Ya Görkem. Bunun içi boş. Bakın.
Döndüm.
Uf, yeter ya. Habire beni kandırıyorsunuz ya. Yeter ya. Ver bakalım.
Vereceğim. Aa, bana de ver.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Ben sahte cipsle kandırdım.
<laughs> Görkem ne oldu? Neden üzülüyorsun?
Abi vermiyor.
Dondurma mı vermiyor sana? Gel o zaman ben sana daha güzelini vereyim. Madem sana abin vermiyor.
Bunu alsın.
Gel ben sana en güzel dondurmayı vereyim. Üzülme.
Bana verin. Hayır.
Hayır. Hayır. Bak bak sana ne vereceğim Görkem.
Bunu al. Bunu al. Onu bana ver, olur mu? Hadi al bunu.
Ben de bunu alacağım.
Hayır, bu Görkem'in. Bu Görkem'in. Çabuk ver. Al bakalım Görkem.
O zaman benim dondurmamı geri ver.
Oo, dondurman çok güzel Görkem.
Haha, ama açamaz ki onu.
Ben açarım şimdi ona. En güzel dondurma.
Ben al. Ben
Dondurma güzel mi Görkem?
Güzel.
Beğendin mi?
Benimki çok daha güzel bir kere, bakın. Ben ikinci dondurmamı yiyorum. Sen daha bir dondurma yedin.
Ne diyor abi?
Ben de bunu yiyeceğim.
Evet, onun Maraş dondurma bir de.
Benimki de Oreo'lu.
Ah, abi küstü. Görkem abi küstü. <laughs> Çok komik değil mi abi ya?
Ben de bunu yiyeceğim.
Görkem, niye üzülüyorsun? Ha? Neden üzülüyorsun? Abi sana bir şey almadı diye mi üzülüyorsun? <gasps> Koş koş koş, abi sana sürpriz yapıyor. Koş koş koş. Koş bakalım kim geldi, koş. Koş koş.
Gelmiş.
Sürpriz mi gelmiş? Hadi açalım kapıyı.
Açalım.
Ha, kim gelmiş?
Ben geldim.
Abisi. <laughs>
Size ne getirdim biliyor musunuz?
Abisi. Görkem çok üzülüyordu biliyor musun? Sen gittin diye, ona bir şey almadın diye. Bak ne kadar üzülüyor Görkem. Bir baksana abisi ona. Görkem.
Artık mutlu olacak.
<laughs>
Bir sürü şey aldık.
Evet. Hadi gidelim, neler aldım bakalım.
Bana.
Hadi gel. Hadi gidelim.
Tamam. Oh.
Hadi gidelim Görkem. Koş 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 koş.
Gelmiş.
Hırkamı da çıkaralım.
Abi size neler almış?
Hırkamızı da çıkaralım.
Abisi Görkem'e neler almış? Dur Görkem, bekle bekle. Bekle şimdi abi sana tek tek çıkarsın bakalım.
Bekle. Annesi sehpayı getirir misin?
Tamam.
Abi ağlıyor.
Teşekkürler.
Abisi.
Al bakalım. Of Görkem abi bir sürü şey almış sana.
Ama bu sehpa çok küçük.
Abi.
O kadar çok şey mi aldın?
Abi.
Evet.
Hadi büyük
Büyüğünü alalım.
Abi ağlıyor.
sehpayı koyalım. Abi sana ne aldı? Sen üzüldün değil mi abi sana bir şey almayınca?
Abi ağlıyor.
Aha, bak abi neler aldı bak.
Hop. Bakalım.
Hadi bakalım.
Şunu şöyle atalım.
Ben de geleceğim.
Hadi. Sen de gel.
Şimdi kutu açılışı yapıyoruz bugün.
Tamam.
Şimdi şöyle koyalım.
Alışveriş açılış, poşet açılışı diyelim.
Şimdi annesi burayı çekme, onlara sürpriz olacak.
Tamam.
Hop. Bir tane cipsimiz.
Lay's.
Bu anneye.
Tamam.
Bu da anneyi.
O anneye.
Anne. Dev çereza.
Wow. Dev çerez almış Görkem abi. Çok güzel.
Dev. Bakın. Dev gibi. Görkem için
Ah, Görkem.
Çitos.
Tito.
Görkem için bir çitos daha.
Wow, Görkem.
Sonrasında
Kim?
Cips almış evet abi sana.
çikolatalar.
Çikolatalar. Wow, çok güzel.
Hem de karamelli kahveli çikolata.
Vay.
Ve son olarak yeni çıkan dev çokomeller.
<laughs> Çok güzel. Aa, onlar yeni mi?
Bunlar yeni.
Çok güzelmiş.
Şimdi bunların tadına bakacağız. 3 tane muzlu, 3 tane normal aldık. İlk bunlarla bakalım, hepsinin tadına bakacağız.
Tamam. Tamam.
Ah.
Hadi bakalım, yeni bir şeymiş. Beğenecek misiniz?
Ben de.
Bakın burada yeni yazıyor.
Sen sarı mı istiyorsun, mavi mi istiyorsun?
Hep ikisinden de deneyeceğiz.
Bu.
Tamam.
Tamam.
Mavi istiyormuş. Emziğini çıkar bakayım Görkem.
Al bakalım.
Ay
Ben de bir tane alayım.
Bekle bekle, abiyi bekle.
Herkese bir tane.
Tamam.
Anneye de bir tane vereceğiz. Açalım bunu. Oh oh.
Güzel mi?
Ağızda çıtır çıtır dağılıyor.
Görkem güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Sen beğendin mi Muhammed?
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Sen de denemek ister misin anne?
Bir tane aç bakayım, ben de deneyeyim. Hadi ver bakalım bana da. Çok güzel duruyor. Oo, gerçekten çok güzelmiş.
Reklam gibi oldum da.
<laughs> Çok güzelmiş.
Ben sarı.
Tamam, sarıyı sonra yiyeyim bence.
Tamam.
Aa, Muhammed, Görkem. Kedi abur cuburların kokusunu aldı geldi. Baksana. Kedi. Görkem, kedi abur cuburlarımızı yiyecek. Aa, sakın sakın vermeyin ona, tamam mı? Ya sen ye, evet evet sen ye. Kedi hayır, sen yemeyeceksin ya. Çabuk yiyin çabuk. Bak bak geliyor Muhammed, sana doğru geliyor. Büyüdü. Aa, masaya doğru geliyor. Alacak ha şimdi. Görkem çabuk sakla sakla sakla. Sakla abur cuburları. <laughs> Hepsini sakla. Kedi bak hepsini sakladık, alamazsın. Sakla Görkem, sen de sakla. <laughs> Sen de Görkem. Ağzından düşürme, sakla. Sakla sakla sakla. Ya bu yaramaz kedi var ya, çok fena ya. Hadi hepsini poşete koyup saklayalım, yoksa hepsini alacak. Çabuk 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 çabuk. Sen de Görkem hepsini alacak. Çabuk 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 çabuk. Saklayalım, kedi alacak. Ağlama. Ağlama, kedi alacak ama. Hadi al al Muhammed, saklayalım, başka odaya saklayalım. Kedi almadan başka odaya saklayalım. Hadi gel Muhammed, Görkem.
Yürü git kedi.
Görkem. Görkem hadi gel.
Yürü. Yürü.
Görkem hadi gel. Gel gel gel. Gel gidelim başka yere saklayalım, hadi gel. Sen de gel Görkem. Abisi bekle bekle, Görkem'i bekle. Bekle çabuk.
Hiç bilmediği yere saklayacağım.
Çabuk. Evet evet hadi. Koş koş Görkem, abinin yanına koş. Koş çabuk koş. Nereye saklıyoruz?
Bu örtünün altına.
Yatağı. Tamam. Hadi saklayalım.
Annesi buraya saklayalım.
Tamam hadi oraya sakla, oraya sakla çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Görkem hadi gel gel. Gel gel koş içeri gidelim. Kedi, kedi göremezsin ki, sakladık biz hepsini, tamam mı? Göremezsin ki. <laughs> Görkem.
Görkem,
Kedi göremez. Göremez artık. Görkem senin yanında kedi, dikkat et dikkat et. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç, saklanın. Saklanın saklanın. Kedi geliyor. Saklanın, büyüyor gitgide de ya. Kedi nasıl yaramaz bir kedi. Görkem sen de <laughs> abinin yanına saklan Görkem. Görkem sen de abinin yanına saklan. <laughs> Sen de abinin kucağına otur Görkem. Çabuk çabuk.
Gibi beni göremeyecek.
Hadi saklan, sen de saklan Görkem. <laughs> Muhammed hiç görünmüyorsun. <laughs>